छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız. Kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin başının, ritüelcilerin tillahının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizin olsun arkadaşlar. Bugün sizlere muhteşem iddialı, muhteşem etkili, muhteşem bir ritüele geldim arkadaşlar. Saniyeler içerisinde sizlere etki edecek bir ritüel, geri dönsün ritüeli. Sevgiliniz saniyeler içerisinde geri dönecek, saniyeler içerisinde sizlere ulaşacak. Yapacaklarımızı güzel bir şekilde anlatıyor olacağım arkadaşlar. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına aşağıdan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. 50.000 abone olduğumda yorum atan takipçilerimden 3 kişiye ücretsiz seans danışmanlığı vereceğim. O yüzden de abone olmayı unutmayın. Bir çan var ondaki, orada basın ki sizlere bildirim gelsin. En azından ücretsiz seans verdiğimde kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Bir nevi bir çekiliş gibi bir şey yapmış olacağım. Destekleriniz benim için ziyadesiyle önemli. Sizler beni destekledikçe sizlere video atmaya devam ediyor olacağım. O yüzden de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşınıza gönderin, bir şeyler yapın, ne bileyim nasıl destek olunuyorsa o şekilde destek olursunuz, sizler bilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar çok küçük bir not geçeceğim. Burası önemli çünkü enerjimize iyi gelecek bir butik, bir aksesuar butiği oluşturdum arkadaşlar. Mert Cücü Instagram'da linkledim, zaten sabitledim linkleri de. Oradan ulaşabilirsiniz. Enerjinize iyi gelecek, tıkanıklıklarınızı açacak, seksüel, aşksal geri getirmek için, sağlığınızla ilgili, ne bileyim para, bereket, bolluk, işle ilgili ne isterseniz her konuda hediyelik de alabileceğiniz, aksesuar olarak da kendiniz de kullanabileceğiniz ve enerji olarak bizi açabilecek bir sürü ürün olacak arkadaşlar. Mert Cücü Instagram'dan sabitlediğim linklerden bulabilirsiniz. Enerjinize iyi gelecek. Dışarıda çok ciddi rakamlara sahte ürün satan insanlar var. Benim de başım yandı. Kendim de çok fazla kullandığım için sizlere de yardımcı olabilmek adına böyle bir sayfa oluşturdum. Oradan da beni desteklemenizi diliyorum. Hemen videoma geçmek istiyorum. Saniyeler içerisinde Etki alacağınız muhteşem bir ritüel. Bir günü, 3 günü, 5 günü, 7 günü, 21 günü yok. Bir yılı yok. Saniyeler içerisinde etki alacağınız geri dönsün ritüeli. Sadece bir kalem, bir de kağıda ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Her videomda söylerim, arınmış olalım, enerjimiz iyi olsun, kendimizi iyi hissedelim. Bir şekilde enerjimizi kontrol etmiş olalım. Tok olalım, yemek yemiş olalım, kahvemizi içmiş olalım. Ne yapıyorsak yapalım ama iyi hissedelim. Enerjimiz kuvvetli ve güçlü olsun. Onun dışında başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Yapacağımız şey çok basit, çok etkili ve saniyeler içerisinde bize geri dönmesini sağlayacak bir çalışma. Hemen dediklerimi yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bir kağıt, bir kaleme ihtiyacımız var. Onun dışında enerjimizin iyi olması, başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ve başlıyoruz yazmaya. Temiz bir kağıt, temiz bir kalem. 5 defa partnerimizin ismini yazdık. 5 defa partnerimizin ismini yazdık. 5 defa yanına hemen şu anda beni aradın. Bakın. 5 defa yazdırmamdaki sebep benim totemim. Her videomda söylüyorum. Sormaya devam edenler varsa ya da aileme yeni katılanlar varsa 5 defa benim totemim. Bu nedenle 5 defa yazdırıyorum. Hemen yanına hemen şu anda beni aradın yazdık. Olmuş gibi kabul ederek ve bunları okuyarak yazıyoruz arkadaşlar. Aşağıya evrene, Tanrı'ya fark etmez. Hemen beni arattığın için teşekkür ederim. Hemen beni arattığın için teşekkür ederim yazdık. İsminizi, soy isminizi yazdınız. Kendi isim soy isminizi yazdınız arkadaşlar ve bu kağıdı katladınız. Saniyeler içerisinde geri dönmesini istiyorsak yapmamız gereken ikinci işlem, Yakma işlemi arkadaşlar. Güzel bir şekilde bunu yazdık. Enerjimizi gönderdik. Tekrar edeyim isterseniz. 5 defa kendi adınızı yazdınız. 5 defa hemen şu anda beni aradın yazdık. Hemen şu anda beni arattığın için teşekkür ederim yazdık. Tanrı, evren, enerji fark etmez. Kime neye inanıyorsanız. Teşekkürünüzü o niyetle ediyorsunuz. İsim soyisim imzanızı attınız ve bu kağıdı yaktınız. Yakma işlemi önemli bir işlem. Ay elim yanıyordu kız. Güzel bir şekilde yandı. Dumanlar yükselir, küller düşerken hemen yapmanız gereken şey hemen beni aradın, hemen şu anda beni aradın. Telepati gücünüzü kullanarak gözünüzü kapatıyorsunuz. Hemen beni aradın, hemen beni aradın, hemen şu anda beni aradın gibi cümleleri hemen tekrar ediyoruz. Ve telefonumuz yanımızda oluyor ve bir şekilde gözümüzü açıyoruz ve sabırla bekliyoruz. Saniyeler içerisinde etki edecek muhteşem ritüel. Çok uzun vade beraber olmuş olabiliriz. Çok uzun vade ayrılık yaşamış olabiliriz. Çok uzun vadedir görüşmüyor olabiliriz. Uzun zamandan beri beraber olmayabiliriz. Böyle zamanlarda bu tip ritüeller biraz bizi zorlayabilir, sonuç almamızı biraz ötekileştirebilir. Bu nedenle de konuyu çözümlemek, tarot açılımı yapmak, konuya uygun ritüel ya da tılsım ya da doğasal çalışmalar yapmak gerekir. Bu yüzden de aşağıdan WhatsApp'tan ulaşıp seans alabilirsiniz. Çünkü her ritüel herkese uygun değil. Ben kimin beni ne niyetle izlediğini bilemediğim için herkese açık ortak bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Ama konu çok derinse konuyu çözümlemek gerekebilir arkadaşlar. Bu yüzden de aşağıdan WhatsApp'tan ulaşarak destek alabilirsiniz. Onun dışında inanç ve azimle, istikrarla bunları yapabilirsiniz. Olmadı yine yapın, olmadı yine yapın, olmadı yine yapın. Bir şekilde bunun sonucunu alıyor olacaksınız. Sonuç almamanız mümkün değil arkadaşlar. Bir şekilde arzu ettiğiniz duyguları yaşatabilecek bir ritüel, bir telepati çalışması bu arkadaşlar. Bu yüzden de inanç ve azimle dediklerimi güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Enerjinizi yüksek tutuyorsunuz ve bir şekilde bunun sonucunu alıyoruz arkadaşlar. Saniyeler içerisinde geri dönsün, saniyeler içerisinde bize ulaşsın istiyorsak enerjimizi doğru tuttuğumuz takdirde sonuç almamamız mümkün olmayan bir ritüel. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Kendinize iyi bakın, kendinizi sevin. Siz kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez arkadaşlar. O yüzden kendinizi sevmekle başlıyorsunuz. Ben sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.